Bugün güzel bir ıspanak, ufak ıspanaklarından gene ayırdım, körpelerinden çorbaya katmak için hem köklerini hem ufak böyle körpecik ıspanaklar. Bunlardan da çorba yapacağım. Evet arkadaşlar, ıspanaklarımızı yıkadık. Bunlar da kökleri. Biraz da ufak ıspanaklardan ayırdım. Bunlar çorbalık arkadaşlar. Doğrayacağım. Bunlar da yemekliklerim. Onları yıkadım. beş altı su. Belki yedi su da olabilir. Doğradım. Şimdi çorbalıklarımı nasıl doğrayacağımı göstereceğim arkadaşlar. Ufak ıspanaklarımı şöyle kökünü hemen alıyorum. Sadece şu kök kısmını kullanmıyoruz. Geri kalan tüm her yerini kullanıyoruz böyle. Ufak ufak doğruyorum. Ispanağın kökü arkadaşlar. Köklerden yapıyoruz bu çorbayı. Şöyle tüm bir burası kalıyor kullanmadığımız arkadaşlar ıspanağı. Çok harika, lezzetli bir çorba oluyor. Gördüğünüz gibi kökler arkadaşlar. Burasını tek ayırıyoruz. En son kökünü arkadaşlar. Böyle bunu kesiyoruz çorbaya. Ufak ufak doğruyorum arkadaşlar. Ben doğramaya devam. Burada videoyu kapatıyorum. Daha sonraki aşamalarında tekrar açacağım. Doğramam bitsin. Ispanaklarımızı yıkadık güzelce. Bunlar kökleri ve birkaç tane de ıspanak kattım. Doğranışını da gösterdim köklerinin. Bir tane soğan rendeleyeceğim. Bir tane de biber, yağısı, salçası. Güzel bir çorba yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Ispanak çorbası, ıspanağın kökünle daha doğrusu çorbayı yapıyorum. Bir kafa soğanı rendeledim çorbam için. Ocağı da yaktım. Böyle koyuyorum. Yağsını vereceğim. Şöyle. Soğanları kavurarak başlıyoruz çorbamıza.
Çorbamın soğanları kavruldu. Bir tane de biber doğradım. Kırmızı biber. Şimdi salçasını veriyorum. Şöyle iki kaşık biber salçası. Ocağın altını da biraz açalım. Salçamız kavrulsun. Ispanak köklerini veriyorum çorbamıza. Harika bir çorba oluyor. Şöyle dört beş dakika kavuracağız ıspanak köklerimizi. Daha sonra kaynak suyunu vereceğim. Ispanaklarım güzelce soğanla kavruldu. İlk önce soğanı rendeledim. Bir, bir tane biber doğradım. Kavurdum. Sonra ıspanakları koydum. Köklerini yani. Birkaç tane de ıspanak yaprağı. Üç diş de böyle ufak sarımsak rendeleyeceğim çorbanın. Sarımsaklarını da rendeledim çorbanın. Onları da kavuruyoruz. Suyunu vereceğim. Kaynatılmış su arkadaşlar. Evet, çorbamızın suyunu ilave ettim azdı. Şöyle tuzunu veriyorum. Bir şeker kaşığı. Ve şöyle gene yarım kaşıktan az, bir buçuk şeker kaşığı tuz veriyorum. Tencerelerim de üç kiloluk. Bulgurunla pirincini vereceğim arkadaşlar. Ispanaklar bayağı bir kaynadı. Burada da iki üç kaşık pirincim, iki üç kaşık da bulgurum var. Yıkayıp bunları da çorbaya katacağım. Evet, çorbam da kaynadı. Bunu da yıkadığım yarım çay bardağı pirinçle bulguru veriyorum.
Çorbamın pirincini, bulgurunu da verdim. En son aşama yoğurt, yumurta, un terbiyesini vereceğim. Çorbamızın terbiyesini yapıyorum. İki kaşık böyle un koydum. Şöyle de su koyuyorum. Hepsini kullanmayacağım tabii suyun. Şu kadarını kullandım. Unu açmak için onu da kullanıyorum. Güzelce eritip içine yumurta sarısı, yoğurt ilave edeceğim. Süzerek çorbamın içine katacağım. Unumuzu suyla açtık. Bir yumurta sarısı koyuyorum. Çorbanın terbiyesine yoğurt koyacağım arkadaşlar. Bir kaşık. Şöyle iki kaşık da yoğurt. İki buçuk kaşık olsun. Süzerek çorbama ilave edeceğim. İçinde topaç olmasın arkadaşlar. Çorbamızın terbiyesini karıştırdım. Şöyle bir güzel süzüyorum. Topakları üstünde kalsın. Süzdüğüm terbiyeyi çorbama ilave edeceğim. Ama çorbadan biraz alacağım. Kesilme yapmasın. Çorbamdan aldım. Şöyle terbiyeme katıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Birden koyarsam kesilme yapabilir. Onun için azar azar çorbadan alıyorum. Yine katıyorum. Ve şimdi çorbama ilave ediyorum terbiyeyi. Birden koydum, çabuk karıştırayım diye. Kesilmesini istemiyorum yumurtanın, yoğurdun.
Harika bir kış çorbası arkadaşlar. Lezzetli. Bunu sade pirinçle de yapabilirsiniz. Sade bulgur da koyabilirsiniz. Ben ikisinden de karıştırdım bugün. Biraz kaynayacak arkadaşlar. Çorbamın terbiyesini de verdim. Şöyle gösteriyorum. Kıvam bu kıvamda. Yaparsanız arkadaşlar bu çorbayı çok memnun kalırsınız. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Ispanak çorbam oldu. Süper arkadaşlar. Tam bir kış çorbası. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar.